Dubai'ye geldik. Eşinizle, aşkınızla, sevgilinizle Dubai'ye geldiniz ve romantik bir mekan arayışı içerisindeyseniz Dubai Eye tam da size göre olacaktır. Sabah yüzersiniz. <laughs> Bizde böyle birazcık sabahın mahmurluğu var aslında. Sabah yüzdük geldik. Şimdi akşamüstü oldu. Biraz da buranın partileme kısmının tadını çıkaralım istedik. Çünkü Dubai'de öğrenciyseniz kalacağınız yerler marinalar oluyor. Eve çıkmak istediğinde öğrencilerimiz genelde English Path Dil Okulu'na geldilerse marinayı tercih ediyorlar. Sebebi hem kiraların uygun oluşu hem de aslında birçok öğrencinin burada yaşıyor olması. Yani düşünün, şurada yaşıyorsunuz ve kiraların uygun olduğundan bahsediyorum. <laughs> Evet, doğru. Dubai Marina'da kiralar diğer yerlere göre daha uygun ama manzaranız şekil. Şimdi burada gezerken fark ettiğimiz şey ışıklandırması. Zaten Dubai'nin her akşam çok güzel. Yani gece hayatı şöyle illa klaba, diskoya, bara, pub'a gitmenize gerek yok. Ha, isterseniz o da var. Şurada mesela şöyle hemen göstereyim. Tekneler yaklaşmışlar. Partiliyorlar. Yani hani illa yapacaksınız diye demiyorum ama teknelerde <laughs> partileyenler var. Hatta okulunuz size bunun imkanı da sağlıyor. Okuldan zaten seyahatler var, turlar var. Ama diyelim ki yani hani her akşam her akşam ne dışarı çıkacağız <laughs> diyorsanız yine de çıkın. Dışarıda sosyalleşmek çok güzel. Yani sokaklar tamamen yazlık yeri gibi düşünebilirsiniz. Ya aralığın sonundayız bu arada. O yüzden düşün.
40 dirhemmiş.
Helikopter mi 40 dirhemmiş? Oo, kaçırdık, görüyor musunuz? <laughs> Helikopterle çıkmak 40 dirhemmiş. Daha vaktimiz var. Bineriz helikoptere de. Çünkü çok uygun. Yani Türk lirasıyla 200 Türk lirası oluyor şu anda. Helikoptere binmek isterseniz. Kim istemez bilmiyorum 200 liraya. Evet. Yani şuralarda kafeler var zaten. Dondurma falan alabilirsiniz. Gezebilirsiniz.
Karşı köprü bayağı güzel gözüküyor.
Evet.
Gün batımı orada.
Karşıda gün batımı var.
Şey izliyorlar.
İnsanlar oradan yürüyordu.
Dubai Eye'ı izliyorlar.
Vay ay. Hadi siz de izleyin.
Bence bundan bize bir tane de Londra'da var, burada da var. Bize de lazım bence.
Bakın ne diyor, duyuldu mu bilmiyorum ama yani doğru. London Eye var, Dubai Eye var. Bir de Ankara Eye yapalım.
<laughs>
Şimdi bizimkiler İstanbul Eye yaparlar ama öyle bir şey olacaksa Ankara olursa daha mı iyi olur acaba? Şöyle bakalım. Hareketlendi yalnız buralar yine.
Çok güzel oldu ya. Ay.
Oo bak çok güzel. Süslüyorlar. Ya Dubai'de en sevdiğim şeylerden birisi de şu. Sürekli böyle bir ışıklandırma durumu var. Yani mesela şey gibi Dubai'nin kendi Dubai Mall'da da zaten şeyi, yani bir tane şelale yapmışlar, onu bile ışıklandırmış <laughs> adamlar. Işıl ışıl yani akşamlar inanılmaz eğlenceli oluyor. Bir de şeyler, bu meşhur su gösterileri var ya, ben aslında videolarda falan izlediğimde hep şey buluyordum yani, su gösterisi mi? Üf, aman yani hani bizde yok mu fıskiye? <laughs> Melih abicim zaten yapıyor yani, hani hiç gerek yok diye düşünüyordum ama öyle değil, hakikaten havai fişek gibi adam suyu fırlatıyor ve çok yükseğe gidince insan etkileniyor açıkçası. Buradaki Dubai Eye da beni tatlı ya böyle London Eye da tabii ışıklandırılıyor ama Dubai'liler bu işi sanki bir tık daha iyi mi yapıyorlar, ne diyorsunuz?
Yapacak şey bitmiyor ya Dubai'de.
Evet ya, biz şeyi fark ettik.
Sürekli. Gündüz ayrı, gece ayrı. Roma gibi.
<laughs> Ya şey gibi hissediyorum. Burada o kadar bakın nasıl giriyorlar. Burada nargile çok popüler. Böyle tıkır tıkır herkes nargileye gidiyor. Ama nereye gidersek gidelim. Mesela Dubai Mall'a gittik ya, sabahtan akşama kadar orada vakit geçirebiliyorsunuz. İşte Marina'ya geldik.
Evet.
Aslında Marina diyorlar ama yani ben Türkiye'de bir yere gideceğim de sabahtan <laughs> akşama kadar vakit geçireceğim birazcık zor. Yani bir kafede oturmanız gerekiyor, bir sinemaya gitmeniz lazım, bir aktivite yapıyor olmanız lazım Türkiye'de böyle şeylerde vakit geçirebilmek için. Burada öyle değil yani, cebinizde hiç paranız olmasa bile bütün gün vakit geçirebiliyorsunuz ve aktiviteler var. Bu yani gördüğüm en büyük farklılık buydu. Mesafeler o kadar uzak değil. Mesela Palmiye Adası tamamen bir gününüzü ayırabileceğiniz bir aktivite. Sabahı ayrı, akşamı ayrı. Çünkü hava birazcık kararınca işte artık geri çekilme oluyor. İngiltere'de biraz herkes köyüne <laughs> geri dönüyor gibi bir durum var İngiltere'de. Ama burada öyle değil. Burada işte hava karardığında da var. Bakın ben mesela şundan çok etkilendim. Hatta başta dedim ki o ne güzel kızı koymuşlar falan diye düşünmüştüm. Gitti mi? Gitmedi. Bak. Türk Hava Yolları burada reklam veriyor sürekli. Çıkıyor. İngiltere'de de Piccadilly'nde çıkıyordu. Böyle hoşuma gitti. Kızın tipi falan da güzel.
Ambulansa da 98 bu arada.
Ambulansın numarası da aklınızda bulunsun.
Burada ihtiyacımız olursa
Ya İnşallah kimsenin ihtiyacı olmaz ama 998 aklınızda bulunsun. Buradan taksi bulmak birazcık zor. Çünkü çok turistik olunca inanılmaz taksi oluyor. Tabii dedik ki her yerde Wi-Fi var ama yine de bazen o taksilerin gelmesi birazcık zorlayabilir.
ambulans da
Aa, ambulans şoförleri elektrikli bisiklet. Burası hastane mi?
yok. Ambulanslar çalıştı.
Ambulansçıların çalıştığı bir yer olarak özetledi şu anda burayı. Hakikaten çok <laughs> evet, çok tatmin edici oldu. Muji varmış.
Boots falan da var zaten aslında. Hani isteyebileceğiniz, aklınıza gelebilecek bütün mağazalar burada var.
McDonald's varmış.
McDonald's da var. Ben yurt dışında <laughs> saf gibi paramız gitti.
İçeriden verdik siparişi. <laughs>
<laughs> Ben yurt dışında ne zaman görürsem göreyim, yani böyle McDonald's'ı Türkiye'dekinden daha çok beğeniyorum. Türkiye'de daha çok burger seviyorum ben.
Burada etler ve patatesler çok güzel.
Dubai'nin farkı evet. Yani her ülkenin kendine göre farkı oluyormuş ya. Burada patates kızartmaları etli etli böyle kalın kalın ve güzel. McDonald's'ınki tabii ince oluyor ama o da bir farklı geliyor. Onun dışında Burger King'de falan da. Yani buranın genel olarak porsiyonları büyük. Aynı Amerika gibi düşünebilirsiniz. Etleri de dolu dolu, yoğun yani güzel etleri var. Maşallah.
Böyle adventure satan yerler var. Dikkat edin bunlara. Birazcık pahalı olabiliyor.
Evet, okulumuz daha uygun. Sakın buralardan almayın. <laughs> Ya şimdi dolandırıcı gibi değiller tabii. Turistlere satıyorlar ama şöyle bakın. Safari'ymiş, oymuş buymuş yani işte safaridir, şudur, ne bileyim başka nereye götürüyor? Yaz partisi yapıyorlar, safari yapıyorlar.
Yat partisi yapıyorlar.
Bunların hepsini okulda yapıyor zaten.
Tarihi şeye, eski şeye götürüyorlar Dubai'ye.
Ha, eski Dubai'ye götürüyorlar. Ya zaten kendiniz gidersiniz ama böyle yerlerden almayın. Burası çok turistik bir yer.
Yol veriyorlar ya.
Evet, bizim Feride şey diyor, yani yaya geçidine basıyorum diyor, inanamıyorum herkes bana yol veriyor diyor. Hakikaten öyle yani. Azıcık ilerliyorsunuz hemen yol alıyorsunuz. Kocaman. <laughs> Gerçekten. Ya bir de bitmiyor. O benim çok hoşuma gitti.